Merhabalar sevgili Gıynık izleyicileri. Haftanın son gününde yeniden sizlerle birlikteyiz. Yayınımıza başlamadan önce 0533 886 40 40 numarasını size hatırlatayım istedim. Biliyorsunuz ki ihbar hattımız 0533 886 40 40 numaralı ihbar hattımızdan bizlere her daim ulaşabilirsiniz. Hatırlatmamızı yaptıktan sonra gelelim konuğumuza. KTAMS Genel Başkanı Güven Bengihan bizlerle birlikte. Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk Ceren Hanım. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum ricamızı kırmadığınız için. Şimdi ay başı geldi, maaşlar alındı diye girmek isterdim ama kimsenin yüzü gülmedi aslında bu ay. Çünkü bir maaş beklentisi vardı, bir zam beklentisi vardı asgari ücrete. Ne yazık ki olamadı. Bunun yanında zaten bu PCR antijen testlerinde aşılıya ücretsiz, aşısıza ücretli. Yok antijen testler kalmadı. O zaman hepsi ücretli. Hayır eczacılar yapmasın, laborantlar yapsın vesaire. Ülke tam bir kaos halinde. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz son gelişmeleri?
Şimdi bir kere şu an ülkede hem pandemiden kaynaklı hem de yönetim beceriksizliğinden kaynaklı yaşanan sorunlarla halkımız mücadele vermektedir. Pandeminin özellikle son günlerde artış göstermesiyle, yani bulaşın her geçen gün artması nedeniyle halkımızın içinde bulunduğu telaş bir o kadar daha artmıştır. Bununla birlikte pandemi hastanesinde de maalesef artan bu vakalara yatak sayısı olarak hizmet vermede sıkıntılar yaşanmasına neden olmuştur. Ve bazı servislerin özellikle pandeminin dışında kronik rahatsızlıkları bulunan diğer insanlarımızın kronik rahatsızlıklarıyla ilgili işte nöroloji, onkoloji, kardiyoloji gibi servislerde hizmet bekleyen diğer hastalarımız da mağdur edilmektedir.
Ve bununla birlikte hem pandemiye karşı mücadele vermektedir sağlık çalışanları, hem de diğer kronik rahatsızlığı bulunan ve sağlıktan hizmet bekleyen insanlarımıza cevap vermeye çalışmakta ve bu iş yükü altında adeta ezilmektedir. Ben bir kere daha buradan tüm kamu sağlık çalışanlarımıza ortaya koydukları bu insanüstü gayretlerinden dolayı çok teşekkür ederim. Ancak Sağlık Bakanı maalesef hemşirelerin, kamu sağlık çalışanlarının göstermiş olduğu bu özveriye hak ettikleri değeri vermiyor. Aksine onların çalışma barışının bozulmasına neden olan kararlar alıyor. Keyfi ve siyasi aldığı kararlarla çalışanların çalışma barışını bozuyor. PCR'ların ve antijenlerin tüm ülkede bulunan aşılılara bedava yapılacağı söylenmesine rağmen maalesef geçtiğimiz günlerde herkese PCR ve antijen testlerinin ücretli olacağı bu konuda karar çıktı. Sayın Sağlık Bakanı mücadele edeceğim dedi. Ben tek başıma da kalsam mücadele edeceğim ve PCR ve antijenler aşılı olan insanlara ücretsiz olacak dedi. Hatta bizi de arayıp bilgi verdi, ücretsiz olacak diye. Ancak öyle olmadığını yaşıyoruz. Görüyoruz demiyorum, yaşıyoruz. Ve 2 gündür laboratuvarlara giden, hastanelere giden insanlar yok kit yoktur, yok 150 TL verirseniz gereken PCR'lar yapılacak. Yani çalışanları ve diğer insanlarımızın PCR ve antijen testleriyle ilgili ücretsiz olması konusunda son çıkan karar antijen testlerinin sadece ücretsiz olacağı ve bunun da 21 günde bir yapılmasıyla ilgili maalesef yanlış bir karar aldılar. Ve bu yanlış karar nedeniyle de halk arasında büyük bir tedirginlik yaşanmaktadır Ceren Hanım. Dün yapılan PCR ve antijen test sayısı 6043 ve ondan önceki gün yapılan PCR ve antijen test sayısı 16.000. Düşünün dün 6.000, 10.000 10.000 adet test eksik ya da yapılmayan çok büyük bir fark ortaya çıkıyor. Neden? Çünkü Sağlık Bakanlığı'nın ve hükümetin yanlış almış olduğu kararlar artı laboratuvarlarda antijen yapılanmasının yanında eczanelerde de antijen yapılacağı yönünde karar üretmeleriyle de laboratuvarlarla eczanelerdeki çalışanları ya da bu hizmetlerdeki bulunanları karşı karşıya getirdi ve maalesef istemediğimiz gelişmeler ortaya çıktı. Bundan rahatsızlık duyan laboratuvarlar biz hiçbir şekilde aşı yapmayacağız dediler. Ve Laboratuvarlar Derneği bununla ilgili yaptığı açıklamada hükümeti de eleştirdi. Yani şuna bağlayacağım. Bu hükümet maalesef halkın PCR ve antijen testlerini bile aşılılara bedava olacağını açıklamasına rağmen bu kararla aynı hafta içerisinde 3 kere farklı karar yayınladı. Yani yönetim becerisi yok, öngörüden uzak, halkın beklentilerine ve ihtiyaçlarına cevap veremiyorlar. Bu sağlıkla ilgili kesinlikle ortada olan durum bu. Asgari ücretle ilgili özel sektör çalışanları Ağustos ayı bitti ve Ağustos ayının bitmesine rağmen maalesef asgari ücret belirlenmedi. Asgari ücretli özel sektör çalışanı da açlık sınırının altında inim inim inliyor. Ama hükümet asgari ücreti belirlemediği gibi, yenilemediği gibi zam üstüne zam yaparak tüp gaza, ekmeğe, kahveye, akaryakıta, elektriğe sessiz sedasız da faturalarda bir artış olduğu herkes tarafından tespit edilmektedir. Yani siz asgari ücreti artırmayacaksınız. Asgari ücret yeniden düzenlenmeyecek ama zam yapmaktan da geri adım atmayacaksınız. Bu tabiri caizse halk düşmanlığıdır. İnsanlarımızı sefalete, ülkemizi de felakete götürüyorlar. Durum budur.
Dünden beri bir antijen krizi olduğu için önce oradan girmek istiyorum. Bu işin bir ranta mı dönüştü acaba? Siz bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi Ceren Hanım, şu an içinde yaşadığımız ve en çok beni endişeye sokan örgüt olarak halkımızın bulaşın arttığı bir dönemde test yapmaya başvuruları düşecektir. İnsanlar Covid'in bulaşın arttığı bir dönemde PCR ve antijenlerle ilgili bu belirsizlikten, bu hükümetin karar alıp tekrardan değişiklik yapmasından dolayı yaşanan kopukluklardan halkımızın maalesef mağdur edilmesi en önemli sıkıntıdır. Halk mağdur ediliyor ve kendisini iyi hissetmese bile ekonomik yönden zaten alım gücü düştüğü için gidip özel hastane ve kliniklerden ve laboratuvarlardan para vererek antijen ya da PCR yapmayacak ve maalesef bulaş artacak. Bizim endişemiz bundandır. Ha bununla ilgili bir rant kapısıyla da ilgili perde arkasından gelişmeler ya da pazarlıklar var mıdır? İnanın bu konuda elimde somut bir delil olmamasına rağmen bu tip dedikodular, basında çıkan bazı yorumlar görüyorum. Ancak birilerinin insanların hayatı üzerinden kar elde etmesini düşünmesi insanlık dışı ve hiçbir aklı başında halkını düşünen ve halkına değer veren bir yöneticinin yapmaması gereken bir şeydir diye söylemek isterim ve daha iyimser bir şekilde bu konuda rant kapısı olarak PCR ve antijen testlerinden bir pazarlık yapıldığının düşünülmesi bile bizleri inanın halk olarak birbirimize karşı kışkırtılmış ve düşünülmeyen, sadece birileri bu işten para yesin ama insanlar da Covid olsun, ölen ölsün, kalan sağlar bizimdir mantığının ve böyle bir algının yaratılmasını istemiyorum. Böyle bir rant kapısı şeklinde de varsa yazıklar olsun diyebilirim. Böyle bir düşünceye sahip eğer biri var ise halk sağlığını kendi menfaatinden ve kendi parasal gelir elde etmesinden dolayı halkın sağlığını önüne koyan varsa da yazıklar olsun diye söylemek isterim.
Şimdi biliyorsunuz biraz da devletin ekonomik sıkıntıları olduğu gerekçesiyle artık otel karantinası yerine ev karantinasına yönlendirilmeye başladı insanlar ama bu hafta itibariyle de pandemi hastanesinde yatak kapasitesi %80 doldu. Bir yandan da aslında evde bekleyen vakaların ağırlaştığını gözlemliyor doktorlarımız da. Böyle olunca da yeniden bir kaosun içindeyiz. Dediğiniz gibi test yapımları azalacak. Muhtemelen öyle bir beklenti var. Çünkü ücretli olması, zam üstüne zam yapılması, zaten bir ailenin asgari ücretle geçinemeyecek durumda olması, hatta bence artık bir birey bile asgari ücretle geçinemeyecek durumda. Bırakın bir aile geçindirmeyi, tek başına yaşayan bir insan bile kendini bu ücretlerle geçindirebilecek durumda değilken üstüne üstlük bu zamların olmasıyla birlikte pandemiyle de mücadele ederken bu tamamen bir kaosun içine gireceğiz ama yeniden kapanmayı da kaldıramayacak durumdayız. Bunu yani sokaktaki 5 yaşında çocuğa sorsak artık o bile cevaplayabilecek durumda diye düşünüyorum. Yeniden kapanmaya gidemeyiz. Bu şekilde devam edecek. O zaman biz daha mı çok ölüm haberi yazacağız, daha mı çok ölüm haberi duyacağız?
Tabii sizin belirtmiş olduğunuz bu endişe ve hassasiyetleri hükümetin de düşünmesi gerekir. Ancak şu anki hükümetin böyle bir gailesi olduğunu söylemek ya da böyle bir gailesi vardır demek çok doğru olmaz. Çünkü hükümetin şu an üzerinde durduğu ve gündemlerini oluşturan sadece Ulusal Birlik Partisi'nin 24 Ekim'de yapacağı kurultaydır. Kurultaya yönelik bir düşünce, bir gaile vardır. Ve bütün performanslarını maalesef kurultaya yönelik hazırlıklardadır. Ve geçen gün yapılan 250 milyon liralık borçlanmayla da ilgili tamamen özel ve reel sektörün desteklenmesi konusunda değil, seçimlere yönelik kaynak yaratma adına böyle bir borçlanmaya gidileceğini düşünüyorum ben. Çünkü Ulusal Birlik Partisi hükümette olduğu sürece büyüyen, hükümette olduğu sürece tabanını besleyen ve onlar onu besleyecek, o da koltuklarda oturacak, yurttaş yapacak, mevki verecek, istihdam yapacak. Bunların hepsi tamamen biliyorsunuz ekonomiye dayalıdır. Şu an Maliye Bakanlığı'nın kasasında da sıkıntılı bir süreç devam eder. Pandemiden kaynaklı gelirler düşmüş, giderler artmıştır ve kamunun kıt kaynakları belli başlı yandaş iş insanlarına aktarılmıştır. Hükümetin şu an sizin az önce belirtmiş olduğunuz çerçevede halkın ekonomik ya da ekonomide ya da sağlıkta yaşadığı sıkıntıları görmezden geliyor. Çünkü Varlık nedenleri hükümette olmak. Hükümette olmalıyız. Hükümette olduğumuz sürece de beslenmeliyiz ve beslemeliyiz. Tamamen kurultay, tamamen kendi düşünce ve hedeflerine yönelik hazırlıklar vardır. Maalesef şu anki hükümetin tüm planı ve programı bunun üzerinedir.
Anladım. Seçim üzerine kurulmuş plan programlarda maalesef halka yansıyor. Ağustos ayında da asgari ücret yansımadı demiştiniz Ağustos ayı maaşlarına. Peki önümüzdeki ay için bir umudunuz var mı? Asgari ücrette yeni bir şekillenme olacak mı?
Tabii her geçen süre, her geçen gün özel sektör çalışanlarının aleyhinedir. Çünkü her geçen gün zamların yapılmasıyla hayat bir o kadar daha pahalı oluyor. Her geçen gün Türk lirası döviz karşısında eriyor. Ancak asgari ücretlinin aldığı maaş aynı. 3828 Türk lirası eline geçiyor. Ve düşünün ki sizin alım gücünüz eriyor. Siz günde 3 ekmek alabilecekken şu an 2 ekmek alabiliyorsunuz. Yani süreç asgari ücretlinin aleyhine işlediği için ateş düştüğü yeri yakıyor ve özel sektör çalışanları bu durumdan büyük mağduriyet yaşıyor. Hükümet edenler ve işverenler bu konuda asgari ücretin işçi sendikası ile birlikte uzlaştığı koşullu asgari ücreti %12.95 olarak artırılmasına sigorta prim desteği koşuluyla anlaşmıştır. Ancak Başbakan da çıktı dedi ki evet sigorta prim desteği devam edecek. Tamam, işverenle işçi sendikası da zaten koşullu olarak %12.95 talebinde bir uzlaşıları var. Asgari ücret tespit komisyonu masasında da orada kararlar oy çokluğuyla alınır veya oy birliğiyle. Şu an orada 3 taraf var. Bir, devleti yani hükümeti temsil eden Çalışma Bakanı Müsteşarı. İki, işçi temsilcisi Hür İş Sendikası, işveren temsilcisi İşverenler Sendikası. Sendikalar, işverenle işçi sendikaları uzlaştı ve yazdıkları Bakanlar Kurulu'na gönderilen yazıda da biz %12.95'lik bir artışla asgari ücretin yürürlüğe girmesini talep ediyoruz diyor. Hükümet tarafı da %11'lik bir artışı teklif sundu. Ancak demokrasinin ve Oylamanın, yani katılımlarla ilgili yönetim kurullarında karar verme süreçlerde çoğunluk madem uzlaştı işçi ve işveren sendikası, Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nun çoğunluğun kararını Bakanlar Kurulu'na iletmesi gerekir. Yani Çalışma Bakanlığı bekliyor, kendisi azınlıkta olmasına rağmen kendisinin önerdiği %11'i kabul etmesini mi istiyor işçilerle işverenin? Bu da doğru bir yaklaşım değildir. Ancak bu süre uzadıkça asgari ücretli mağdur edilmektedir. Hem döviz cinsinden alım gücü düşmektedir, hem de yapılan zamlarla maalesef çok zor durumlara gerilemektedir.
Bu konuyu konuşurken şunu söylemeden geçemeyeceğim. Hükümetten yetkili bir ismin bir canlı yayında söylediğini hiç unutmadım. Şöyle demişti: ben de özel sektörden geldim. Zaten özel sektörde asgari ücret alan sayısı bellidir. Herkes asgari ücretin üzerinde kazanıyor diye bir açıklaması olmuştu. Ama ne yazık ki öyle değil. Genel olarak asgari ücret üzerinden bir değerlendirme var maaşlarda. Ve ülkemizde de yaşayan, çalışan, vatandaş olan, olmayan, bir şekilde burada hayatını, ekmeğini kazanan tüm büyük çoğunluk, özel sektör çalışanları özellikle asgari ücret kazanıyor ve geçimini de ona göre yapmak zorunda. Ama bir yandan da ne zam geldi asgari ücrete ne de o beklentileri karşılayamıyorken döviz endeksinden bahsediyorsunuz. Bir yandan da zamlar yansıtılmaya başladı artık halka. Tüplere zamlar yapıldı, okul kıyafetleri ki bugünkü ekip arkadaşımız Elif Dülger'in bir haberi var Gıynık Manşet'te. Okumayan izleyicilerimize de tavsiye ediyorum. Okul kıyafetlerini araştırdı kendisi ve bir öğrencinin, tek bir öğrencinin giyinmesi 1200 ile 1500 lira arasında yaptığı araştırmada. Yani tek bir çocuğu olan bir aile sadece çocuğumun okula giderken giyebileceği bir üniforması olsun diye 1500 lira cebinden harcamak zorunda. Daha ben işte kahve zamları, ekmek zammı, tüp gaz zammı vesaire bunları eklemiyoruz bile. En önemli şu an okullar açılacak deniyor ki geçen sene çocuklar yine okullar açılacak dendi. Aldılar kıyafetleri aileler. Çocuklar büyüdü, giyemediler. Şimdi kardeşi olanlara verelim. Sayın Milli Eğitim Bakanımızın tavsiyesi o şekildeydi, o yöndeydi. Bir sonraki kardeş giysin dedi. Kardeşi olmayan çocuk ne yapacak? Ya da ablası olan erkek çocuk ablasının eteğini mi giyip gidecek? Yani nasıl bir şeydir bu? Nasıl bir mantıktır? Ben de anlayabilmiş değilim.
Şimdi bu konudaki öneriler ve halkın beklentilerine cevap vermeyen, halkı düşünmeyen açıklamalardır. Ben daha önce de bu cümleyi kullanmıştım. Halka ölümü gösterip sıtmaya razı olun diyorlar.
Evet.
Son zamanlarda da en çok kullanılan bir deyimdir bu. Şu an hükümetin yaptığı aynen de budur. Çalışanlara da işçilere de aynısını yapıyorlar. Şu an asgari ücretle maalesef geçinmek zorunda bırakılanlara, asgari ücreti beğenmiyorsanız sizden daha düşük ücrete işleyen başka emekçiler var diyerekten onları terbiye ediyorlar. Yani emek sömürüsü yapıyorlar. Emek sermaye çelişkisinde sermayenin en önemli argümanı değilim, sermayenin en çok uyguladığı tutum şudur. Daha fazla uzun süre çalıştırmak, daha az maaş vermek. Çalışanın emeğinin gücünün karşılığını ve artı değerini, ürettiği artı değeri vermeyerek sermayenin kendini hak etmediği haksız kazanç anlamında emekçinin artı değerini vermeyerek o elde ettiği kazançlarla servetlerine servet katmaktır. Ancak burada hükümetin sosyal devlet prensiplerine uygun olarak bu ülkedeki emeğin karşılığını alabilmesi, çalışma koşullarının, iş sağlığı güvenliğinin, kayıt dışılığın önlenmesi adına devleti ve devleti de şu an yürüten Bakanlar Kurulu'nun teftiş ve denetim bacağı önemlidir. Teftişler çalışma hayatıyla ilgili bu kötü niyetli sermaye kesiminin içerisinde olan bazı kötü niyetli sermaye kesimine ya da bazı kötü niyetli işverenlere caydırıcı cezalar verilseydi, yani emekçileri sömürenlere, günlük 8 saat, haftalık 40 saatin üzerinde çalıştıranlara, artı değerini vermeyenlere, vardiya işletenlere, vardiya ücretini vermeyenlere, resmi tatil ve bayramlarda maaşının bire bir buçuğunu vermeyenlere devletin otorite ve denetim anlamında yapıp ceza kesseler bu huzursuzluklar ve bu sömürüler olmayacaktı. Ancak bizim ülkemizde devletin ve hükümet edenlerin Teftiş, denetim ve caydırıcı ceza konusunda bir yaptırımı bir idarenin iradesi maalesef yok. Böyle de olunca sürekli düzen, emekçiyi sömürme düzeni. Düzen, sermayeyi temsil eden hükümetlerin iktidarda kalması, hükümette oldukları sürece belli başlı sermaye kesimine kamu kaynaklarını finanse edilmesi, bunlara teşviklerle, muafiyetlerle bazı imtiyazlar sağlanması, devletten ve devletin bütçesinden daha zengin sermaye sahiplerinin yaratılması, emekçilerin de bu düzenden sömürülmesi. Sıkıntı buradadır. Yoksa bu ülkede ve dünyanın birçok ülkesinde emekçilerin ürettiği emeğinin gücünün karşılığı alınsa bu yaşadığımız sömürü bu kadar hissedilmeyecekti. Ancak gözü dönmüş bazı sermaye kesimleri karlarını daha da artırabilme adına, servetlerini daha da büyüme adına sürekli devlete kurumlar vergisini zarar göstererek ödemiyorlar. Gelir vergisini zarardayız deyip vermiyorlar. Ondan sonra da devletin gelirleri maalesef giderlerini karşılamayacak duruma düşüyor ve devlet olarak da maalesef muhtaç bırakılıyor borçlandırılmak için ya da başka bir yerden kaynak aktarılmayı sağlıyorlar, muhtaç bırakıyorlar. Sistem de bunun üzerine kurulmuştur maalesef.
Çok teşekkür ediyoruz Güven Bey. Yavaş yavaş biz sürenin sonuna geliyoruz. Eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Şimdi Ceren Hanım, benim eklemek istediğim, bir kere bugün ülkede hükümetin yönetim beceriksizliğinden dolayı bu halk mağdur ediliyor. Gerek bulaşın yayılması konusunda, gerek sağlıktan alması gereken hizmet konusunda büyük mağduriyet yaşamaktadır. Diğer yandan asgari ücretin belirsizliğinden, bir an önce yenilenmemesinden dolayı da özel sektör çalışanları büyük mağduriyet yaşamaktadır. Bu ülkede ezilen ve sömürülen özel sektör çalışanlarıdır. Özel sektör çalışanlarının daha fazla sömürülmemesi ve hak ettiği emeğinin karşılığını alabilmesi için yeni bir düzen ve bu ülkedeki emekçilere hak ettiği değeri verebilecek yeni bir hükümetin gelmesi gerekmektedir. Çünkü bu hükümetten bir beklentimiz yoktur. Bu hükümetin kendine faydası yok ki halkına faydası olsun. Şu an kurultay derdindedir onlar. Şu an 24 Ekim'de Ulusal Birlik Partisi'nin parti başkanı ve başbakan kim olacak onu düşünürler. O yüzden kendilerine faydası olmayan bir hükümetin halkına verecek hiçbir şey yoktur diyorum. Ve en kısa sürede bu hükümetin bu halkın omuzlarından ve geleceğinden çaldığı yeter artık diyorum. Bir an önce istifa etsinler ve gitsinler.
Çok teşekkür ediyoruz Güven Bey, yayınımıza katıldığınız için, sorularımı yanıtladığınız için. Başka bir programda görüşünceye dek diyorum. Evet sevgili izleyenler, KTAMS Genel Başkanı Güven Bengihan bizlerle birlikteydi. Gündem değerlendirdik. Asgari ücreti, yapılan zamları, sağlıkta yaşanan problemleri bizlere gündemi değerlendirerek özetledi. Ben tekrardan kapanışı yapmadan önce ihbar hattımızı söyleyeyim sizlere. 0533 886 40 00 numarasından bizlere her zaman ulaşabilirsiniz. Gördüğünüz, duyduğunuz, rahatsız olduğunuz, hayır bunun da haberi yapılmalı dediğiniz her şeyi bizlere ulaştırabilirsiniz. Tekrar edeyim numarayı: 0533 886 40 00. Evet sevgili izleyenler, programın sonuna geldik. Bir başka programda görüşünceye dek hoşça kalın.